in my head and they won't go i got guns in my head and they won't go spirits in my head and they won't go i got guns in my head and they won't go spirits in my head and they won't go Edgar'ımız sonunda geldi arkadaşlar vermediysen anlamı yok ve buradan ücretsiz Edgar'ı alıyoruz mükemmel bir şey Çayı oynar mı? Nasıl oynasın hayatım o çayı? <laughs> Anka anka çok emek vermiştim sen emeklerimi geri teptin. Ben seni çok sevmiştim sen sevgimi toprağa ektin. Ben çikolata çok severdim sen bir kektin. Gün sonu geldi yine yalnız yine tektim. Kurumuş boğazım bekliyorlar yol ağzım donlar. Bir gün beni sorarlarsa suscan. Elin kanlı çünkü abi Demir kapı bundan. Ne özledim. Oh, my God. <laughs> bir saniye. Geçmiyorum. Dinliyorum. Bana dur yaklaşsana kardeşim. Yaklaşayım. Yaklaş yaklaş dur yaklaş be. Dur. Durdum. Ne bu kadar takılıyor? Hadi lan hadi oradan. Vay sana karşılayacağım. Ya şımartma lan. lan hadi ya. Bir var mı? Var salın bizi. Çok iyi aklına geldi o ya. Смотри, а вон тот куст похож на Лунтика. Точно. привет, Лунтик. Ублюдок, мать да, ну иди сюда, говно собачье. А, чуки, о. Аж gerizekalılar girer. Ama benim bir suçum yok arkamdan ittiler. Abeo. bekliyorlar yok. Bunlar sana yazdığım ufak çaplı sözlerim Saat şu an beş buçuk ve kan çanağı bu gözlerim Bırak bu sözleri destan yazsam da olmaz Hangi cümle anlatabilir içimdeki özlemi Chaser I'm, already What about I'm already günler geri gitmişler bilemiyorlar Yanlış diye Gerçekleri göremiyorlar Bunlardan bıktım ben Onlar seni sevmiyorlar. Günler geri dön gitmiş yıktım ben Aşk bilemiyorlar Yanlış diye Gerçekleri göremiyorlar Bunlardan bıktım ben Russian pavilion Brazilian pavilion Chinese pavilion Italian pavilion French pavilion Spanish pavilion var mı adam?

alone <laughs> Don't kafamda farklı farklı düşünce. Zaten hayat acımasız kim kaldırır ben düşünce. Bir de yaşama tutunmak için fazla güç düşsalt edince. Her şeyin değeri anlaşılır kaybedince. Ne oh, <laughs> <beden> eve geliyoruz. <laughs> Dur buraya.

<laughs> Öyle bakalım primo büyüyünce ne olacaksın? Spor hocası olacağım hocam. Sen ne olacaksın balı? Tekel bayi açacağım hocam. Sen ne olacaksın Pem? Doktor olacağım hocam. Sıra sende tiş sen ne olacaksın? <laughs> be police no сейчас вот обращаюсь к Господу Богу. Если ты меня слышишь, если ты нас слышишь, сотвори чудо.

Türk'üm demeden göster. Şahsı tarz. <laughs>

Bari bu kızlara güven olmaz mı Ruk ya? Bekliyorlar olsun.